Yerel seçimlere sayılı günler kaldı. Bir süredir Eskişehir'imizde de adaylar hummalı bir şekilde seçim çalışmalarını sürdürüyor. Bizler de Emek Partisi olarak başta Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Hüseyin Öge ve Tepebaşı Belediye Başkan adayımız Berivan Özkara ile beraber toplam 10 ilçede gösterdiğimiz ilçe belediye meclisleri adaylarımızla partimizin yerel seçimlere dair anlayışını, iddiasını ortaya koyuyoruz. Adaylarımız etrafında bir çalışmayı da yürütüyoruz. Mahallelerde, pazarlarda, kahvehanelerde, şehir merkezlerinde, iş yerlerinde, okullarda, yani Eskişehirli işçi ve emekçiler neredeyse orada olmaya ve sözümüzü büyütmeye çalışıyoruz. Biz Emek Partisi olarak alışılmış düzen partilerinden farklı bir yerel yönetim anlayışını savunuyoruz. Bizler diyoruz ki halkın her aşamasında söz sahibi olacağı, işçilerin ve emekçilerin birlikte yöneteceği bir yerel yönetim mümkün. Ve bizim iddiamız bu mümkünü hayata geçirmek. Rantın paylaşımına odaklanmış bir belediyecilik anlayışının karşısında emekten yana halkçı bir belediyecilikten bahsediyoruz. İşçiler, emekçiler, burjuvazinin üç aşağı beş yukarı birbirine benzeyen ve emeğin haklarını yok saymada birbiriyle yarışan kliklerine mecbur değil. Biz emeğin adaylarıyla varız, buradayız diyoruz. Sözümüzü söylemenin en önemli alanlarından biri de organize sanayi bölgeleri, fabrikalar bizim için. 26 Mart Salı günü de bu niyetle İnönü ilçesindeki Ford Otosan fabrikası önünde adaylarımızla beraber emekten yana belediyecilik anlayışımızı anlattığımız bildirilerimizi işçilere ulaştırmak istedik. Ancak bildiri dağıtımı sırasında önce Türk Metal Sendikası'na bağlı sendika temsilcilerinin bizi engelleme çabalarına maruz kaldık. İşçilerin bildirilerimizi alması engellenmek istendi. Tüm engelleme çabalarına rağmen pes etmeyip dağıtıma devam ettiğimizde ise bu sefer de özel güvenlik ve sendikanın baş temsilcisi çıktı karşımıza. Tehdit edildik, bastırılmaya çalışıldık, üzerimize yüründü. Bizler bu tabloyu çok iyi tanıyoruz. İşçilerin sözde temsilcisi olan sendika bürokratlarının sınıfın partisinden neden bu kadar çok korktuğunu iyi biliyoruz. Çünkü biliyorlar ki işçilerin bilinçlenmesi demek kurdukları bezirganlığın tehlikeye girmesi demek. Çünkü biliyorlar ki sınıfın partisi işçileri kendi çıkarları için bir sınıf olarak örgütlerse işçiler önce onları atacak sırtından. Çünkü onlar işçilerin sırtındaki kamburlardır. En korktukları şey de partisiyle birleşmiş bir işçi sınıfıdır. Buradan Türk Metal Sendikası'na, yönetici ve temsilcilerine bir kere daha sesleniyoruz. Korkmakta çok haklısınız ve korkun. Çünkü sınıfın partisi Emek Partisi olarak işçi sınıfını kendisi için mücadele etmeye, birleşmeye ve örgütlü gücüyle sırtındaki asalakları atmak için ayağa kalkmaya çağırmaya devam edeceğiz. Siz ve sizin gibi patronların işçileri en fazla nasıl sömüreceğinden başka derdi olmayan bu sisteme payandalık edenlerin nasıl sınıf düşmanı olduklarını anlatmaya devam edeceğiz. İşçilerin ve emekçilerin gerçek özgürlüğün dünyasını kuracağı güne kadar hiç durmayacağız, susmayacağız, pes etmeyeceğiz. Ne zorbalıklarınız ne yıldırma politikalarınız bize engel olamaz.
Bugün de burada Türk Metal Sendikası baş temsilcisi ile ilgili olarak suç duyurusunda bulunmaya geldik. En temel hakkımız olan propaganda yapma hakkımızı engellemeye çalışmaları suçtur. Ve bu suçun da cezasını çekmeleri gerekir. Son sözümüz de Eskişehirli işçilere ve emekçilere olsun. Siz Emek Partisi'ni tanırsınız. Emek Partisi seçimden seçime sizi hatırlayan değil, her sorununuzda, her direnişinizde, her mücadelenizde yanınızda olandır. Bugün emeğin adaylarıyla, yerel seçimlerde de sizlerin temsilcileriyle sizler için varız. Gelin hep birlikte olalım, birleşelim ve bizim emeğimizin sömürüsü üzerinde kurulu bu düzeni, bu düzenin asalak bekçilerini alaşağı edelim. İş ekmek, özgürlük mücadelemizi büyütelim.